Tabii önce yerel zemin koşulları ve mevcut yapı stoğu hakkında fikir sahibi olmamız gerekiyor. Yani risk ne? Riskin boyutu ne? Düşük risk mi? Yüksek risk mi? Yerel zemin koşulları konusunda birçok çalışma yapılmış. Maalesef depreme güvenli yer seçimi konusunda özellikle fay zonu üzerinde bulunması, yine yerel zemin koşulları açısından yumuşak zemin üzerinde olması gibi sebeplerle çok sağlam bir zemin üzerinde olduğunu söyleyemeyiz. Ama asıl önemli olan tabii husus bu zemin üzerindeki yapı stoğunun durumu. Biz örnek bir çalışma olarak söylemek gerekirse 2014 yılında Yücel Güney hocamız, inşaat mühendisi, öğretim üyesi hocamızın koordinatörlüğünde üniversitemizde bir bilimsel araştırma projesi kapsamında Tepebaşı ilçesi sınırlarında pilot bir bölgede bina bazlı, tek tek binaları dolaşarak bina bazlı inşaat mühendisleri ekibi tarafından detaylı ön değerlendirme çalışması yapıldı. Bunlar da hızlı değerlendirme yöntemleriyle gerçekleştirildi. Amacımız şuydu: yüksek riskli yapı stoğu adedi kaç? Kaç adet? Yani ve nerelerde? Bunların işte konumlandırması, coğrafi bilgi teknolojilerinden de bu süreçte yararlandık. Ve elde ettiğimiz sonuca bu pilot bölge için baktığımızda mevcut yapı stoğunun %26'sının yüksek riskli olduğunu ortaya koymuştuk. Bundan sonra bu yüksek riskli yapı stoğunun ya kentsel dönüşüm süreciyle veyahut da güçlendirme projesi uygulamasıyla depreme dirençli, depreme dayanıklı hale getirilmesi yönünde çözümler geliştirilmesi gerekiyor. Bu anlamda da tabii ayrıca bu pilot bölgede yapılan çalışmanın Eskişehir'in bütününü kapsayacak şekilde, tüm yapı stoğunu karşılayacak şekilde gerçekleştirilmesi gerekiyor. Tabii bununla ilgili bir kapasite gerekir. Yani hem ekonomik hem süre anlamında.
Bu noktada da önceliklendirme, yani hangi alandan başlayacağız? Siz sordunuz ya zemin koşulları. Tabii yerel zemin koşulları açısından tehlikenin yüksek olduğu bölgeler, nüfus yoğunluğunun fazla olduğu bölgeler seçilebilir. O alan önceliklendirmesi dahilinde mevcut yapı stoğu risk değerlendirme çalışmaları sürdürülmeli diye öneriyoruz. Bu merkez bir bölgede, Tepebaşı ilçe sınırlarında belirli mahallelerde biz yapı stoğunu incelemek amaçlı bir proje gerçekleştirmiştik 2014 yılında. Bunlar mahallelere baktığımızda Hoşnudiye, Cumhuriye, Hayriye, Hacı Ali Bey, İhsaniye, Hacı Seyit, Mamure, Mustafa Kemal Paşa mahalleleriydi. Burada işte çalıştığımız pilot bölgede yüksek riskli yapı stoğunun oranına baktığımızda %26 olduğunu görüyoruz. Önlem alınması gereken ilk, tabii işte burada bir nevi triyaj işlemini gerçekleştirmiş olduk. Mevcut kapasiteyi etkin ve verimli kullanmak adına odaklanmamız gereken yapı stoğu oranı bu çalışma bölgesi için bakın %26.